İller arası hareketlilik, geçişler kontrol altına alınmalıdır. Risk durumu çok yüksek ve yüksek olan illerde orta ve düşük riskli illere bulaşı engellemek için bu iller şehirler arası ulaşıma kapatılmalıdır.
Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Gürcan Altun, Tabip Odası lokalinde gazetecilerle bir araya gelerek pandemi sürecine ilişkin açıklamalarda bulundu. Altun, Edirne'nin koronavirüs risk haritasında çok yüksek riskli grupta yer aldığını belirterek komşu illerle seyahat kısıtlamasını gündeme getirdi.
Son birkaç haftadır hem günlük vaka sayısı hem de vaka test oranları düzenli olarak artıyor. Günlük vaka sayısı bildiğiniz gibi 11 binin üzerine çıkmış durumda en son rakamlarda. Dünya Sağlık Örgütü'nün yeniden açılma için belirlediği üst sayı, yani günlük vaka sayısı bölü test sayısı %5'tir arkadaşlar. Şu anda Türkiye'nin genel anlamda bakıldığında bu rakamların çok üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu ortamda normalleşme kararı zaten başlı başına yanlış bir karardır. Yine Sağlık Bakanlığı tarafından bir harita yayınlandı. O haritada illerin çok yüksek, yüksek, orta ve düşük risk durumlarındaki değişimler gösterildi. Bu değişimlerin mutlak çok yakından izlenmesi gerekmektedir. Bu değişimlerde farklılıklar ortaya çıktığında nedenlerinin araştırılıp gün yüzüne çıkarılması, toplumda mutlaka paylaşılması ve aynı hataların tekrarlanmaması için gerekli önlemlerin alınması gereklidir. İller arası hareketlilik, geçişler kontrol altına alınmalıdır. Risk durumu çok yüksek ve yüksek olan illerde orta ve düşük riskli illere bulaşı engellemek için bu iller şehirler arası ulaşıma kapatılmalıdır.
Profesör Doktor Altun, İpsala'da vaka sayılarında ciddi artışa dikkat çekerek karantina konusunda geç kalındığını, bunun da vaka sayılarını artırdığını kaydetti. Altun ayrıca Edirne'de aşılama oranının %17 civarında olduğunu söyledi.
Sağlık Bakanlığı'nın çok yüksek, yüksek, orta ve düşük risk grubunda tanımlamış olduğu haritadaki illere bakıldığında mavi ile gösterilen ve normalleşmeye geçilen Doğu ve Güneydoğu illerimizden Hakkari, Siirt, Bitlis, Bingöl ve Iğdır nüfusu Edirne nüfusundan düşüktür. Muş ilinin nüfusu Edirne nüfusuna benzerdir. Ancak Şırnak, Mardin, Şanlıurfa, Batman, Van ve Ağrı illerinin nüfusları Edirne nüfusundan çok daha fazladır. Bu illerden sadece Diyarbakır'da 92 bin aşılama ile Edirne'den daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu illerimizde ve aşılama oranının düşük olduğu tüm illerde aşılama oranının düşüklüğü bir an önce niçin bu kadar düşük olduğu belirlenmeli ve aşılama oranları arttırılmalıdır. Aksi halde toplumsal bağışıklığının istenen düzeye ulaşamaması nedeniyle bu hastalıkla baş etmek sorun olacaktır.